Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde bulundurduğum model General Mobile Discovery ile size bir genel inceleme iki çekmeyi düşünüyorum. Telefonumuzun size sistem testlerini yapacağım. Performans testlerini yapacağım. Bunları yaptıktan sonra da bir iki tane de oyun oynayıp videomuzu kapatacağız. Ve istekleriniz, istekleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda hemen başlayalım testlerimize. Hızlı bir şekilde. İlk önce size speed testimizi yapmaktan başlayalım. İnternet hız testimizi kontrol edelim. Şöyle tıklayalım. Şu anda sizin de yaklaştırayım. İnternet indirme hızımız yedi megabit olarak gösterdi. Yükleme hızımız bir megabit bile olarak çıkmadı. Bunu tekrar test edelim. Şu anda direniyor. yedi megabit, hadi. Tekrar yedi megabit'i görebilecek miyiz? Evet, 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 evet. Gördük. Gitti. Haydi yedi nokta üç olarak değer verdi. Yükleme hızımız biraz yavaş. Ona da bir çözüm bulamadık. O da seksen iki olarak çıktı. Megabit olarak bunu zaten ayarları çoğu yapılmış. Gördüğünüz üzere yedi nokta yedi megabit internet hızı verdi. İndirme hızı download. Yükleme hızı olarak da sıfır nokta sekiz megabit değer verdi. Şöyle arkada olanları kapatalım. Bu Clear Master, ben telefonu RAM'ini düzenlemesi için bu, tele-, bu uygulamayı kullanıyorum. Şöyle bir Quad'dan standart testimizi yapalım. Ama ondan önce size sistemi göstereyim. Telefonumuzda neler var? ARM Cortex A yedi tabanlı bir dört çekirdekli bir nokta iki gigahertz hızında işlemcimiz var telefonumuzda. Bunun grafik yükünü PowerVR S G X beş yüz kırk dört M P grafik işlemcisi destekliyor. Telefonumuz General Mobile Discovery bir. bir gigabayt RAM'e sahip telefonumuz. Onun dışında Android dört nokta iki nokta bir versiyonunu kullanıyor. yedi yüz yirmiye bin iki yüz seksen ekran çözünürlüğü, P P I değeri de üç yüz yirmi D P I olarak gözüküyor ama P P I değeri vermekte telefonumuz. Bataryası da bin sekiz yüz miliamper. Burada da sensörleri görebiliyorsunuz. Sensör sayısı çok az. Birkaç tane sensör bulunuyor. Size göstereceklerim bu kadar. Bunda bu uygulamadan da çıkalım. Şimdi Quadrant Standard'ın incelemesini yapmaya başlayalım. Hemen telefonumuz ayarlayalım şöyle. Dünya dünya. Evet. Testimiz birazdan tamamlanır. Tamamlandı. Şu anda gördüğünüz üzere telefon H T C One X'in değerlerinden daha yüksek değer veriyor. Bundan tam dört bin yedi yüz seksen sekiz puan almış bu testten. Quadrant Standart testinden. Diğerleri de zaten alt modeller. Bu modellerle kıyaslanıyor. Hemen bu uygulamamızdan da çıkalım. Şöyle Antutu Benchmark testini yaparken gündemden de konuşmaya başlarız. Son gündemden General Mobile Discovery ile çıka-, yeni çıkan haberleriyle ilgili. Dur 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 dur. Hemen General Mobile Discovery'de telefonumuzu gördü. Sıralama bu şekilde. dört bin ve üzeri puan, kırk bin puana dayanan telefonlar Note üç, Xperia Z Ultra, L G G iki. Bu telefona çok yüksek değer verdiğini gösteriyorlar ama bence oyunlarda hiç aktif değil. Optimizasyonu sıfır yani. Onu size söyleyebilirim.
Şimdi son gündemle ilgili konuşalım. Yeni General Mobile'in yeni çıkarmayı planladığı Discovery iki modeli, bunun devam modeli olarak özelliklerini size sayayım. Discovery ikide beş inç ekran bulunacak. Bu da aynı şekilde H D, Full H D değil. Full H D diyen arkadaşlar çıkabilir ama Full H D değil. beş inç ekran olacak. Aynı şekilde Retina diye geçecek ama Retina değil. Yani P P I değeri yüksek, sadece üç yüz yirmili bir değer vermesini bekliyoruz. Bataryası iki bin altı yüz miliamper bir batarya bulunacak içinde. dört çekirdekli Snapdragon sekiz yüz, Qualcomm Snapdragon sekiz yüz, dört yüz, ne sekiz yüzü? Qualcomm, Qualcomm Snapdragon dört yüz işlemcisini barındıracak içinde. Bu yeni nesil, yani biliyorsunuz bu işlemcilerde her sene her telefona mesela dört yüz dediğimiz zaman düşük algılanabilir ama yani bu yenilenip yeni şekli Snapdragon sekiz yüzün dört yüzün yani oynanmış, biraz daha geliştirilmiş şeklini Discovery ikiye koymayı düşünüyorlar. Bunun dışında arka kamerası on üç megapiksel oluyor. Ön kamerası ise beş megapiksele çıkartılıyor. on üç megapiksel arka kamera bence çok iyi fotoğraflar çekeceğini sanıyorum. Düşünüyorum yani. Yapabilir. Onun dışında bir gigabayt RAM'e sahip, aynı şekilde değişmedi. Çoğu işlemlerde aynı. Fakat ben bir hızlanmada biraz daha fark olacağını düşünüyorum. Discovery bu işi başarıyor. General Mobile. En azından bu telefonda iyi işler çıkartacağını ben size temin edebilirim. Ben bile yani çıktığı zaman direkt alacağımı söylüyorum herkese. Çıkar çıkmaz bir tane bunu elime alıp size incelemesini en yakın zamanda paylaşacağım. Çıktığını duyursunlar da. Evet, yeni haberlerden bir başka haber de Nokia'nın Normandy modeli olarak telefon çıkarmaya planladığını düşünüyoruz. Yani her haberde de bunu görüyorum. İnşallah Nokia telefon çıkartır da biz o telefonları alırız. Nokia'nın sağlamlığı hiçbir şekilde bulunmaz. Fazla özellik yapmayacak Nokia bu modelleri yeni çıkartmayı planladığı modelde orta ve alt segmente hedefleyeceğini düşünüyoruz. Öyle söyleniyor yani internette paylaşılan bilgilere göre orta ve alt segmente telefonları piyasaya sürecek ve bu sadece yoklama amaçlı, yani piyasayı yoklayacak. Eğer bir talep fazla gelirse üst seviye telefonlarda çıkartmaya başlayacak. İnşallah Nokia telefon çıkartır da biz o telefonları alırız diye söyleyeyim. Ve incelememiz çok kısa süre sonra bitecek. Sonra da bir iki oyun incelemesi yaparız.
Evet. Telefonumuz değeri verdi. En üstte gördüğünüz gibi Note üç, Z Ultra, G iki var, tanıdık S dört var, One. Bizim telefonumuz S iki on üç bin puan aldı. O telefonlar otuz beş bine dayanmış. Fiyatına göre çok iyi. Ben size söyleyebilirim yani o kadar. Nexus dörtten aşağı olmasının sebebi de o Nexus dörtte Snapdragon S dört Pro işlemcisi bulunuyor. S üçün de son haliyle galiba biraz aşağıda bulunuyor. S üçte kıyaslıyoruz ama genellikle S üçün son güncellemelerden sonra bayağı bir geliştirildiğini size söyleyebilirim. yirmi bine yakın, hatta yirmi bin puan alıyor bundan, bu testten. Bazı arkadaşlarımızın testlerinde yirmi bin iyi olarak söylüyor burada da. Şöyle ondan da çıkalım. Evet, şu anda bir de Traffic Racer oyununu, uygulamasını size oynayıp incelemesini çekelim. Şahinimiz de var orada. Şahin'i almayı almamışız daha. Şu anda şöyle bir oyunu kullanımını hemen şöyle oyunu başlatalım. Kusura bakmayın, tek elle oynamaya çalışıyorum. Şu an bayağı bir zor o da. Evet, yani gördüğünüz üzere oyunu çok akıcı bir şekilde oynuyor. Evet, videomu da burada sonlandırayım diyorum. Daha bir fazla oyun incelememi istiyorsanız yorumlarda, şu alt kısımlardaki yorumlarda bunu yazın. Ben oradaki yorumlara ve like ve dislike düğmelerini kesinlikle kullan, onlara dikkat ediyorum. İzleyen arkadaşlar kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İzleyip de kaçmayın. Abone olun, en azından yeni çıkan videolarımı takip etmiş olursunuz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç video daha çekmeyi düşünüyorum. Sonra model değiştirip size yeni videolar çekeceğim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.